Kürdistan var mı yok mu? Az kişinin başını yakmadı Kürt ve Kürdistan kelimeleri. Sevgili Aziz Nesin 1995 yılında yazdığı Bulgaristan'da Türkler, Türkiye'de Kürtler adlı kitap yüzünden Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde yargılandı giderek. Bulgaristan'da Türklere uygulanan asimilasyon politikalarına bağırıp çağırırken aynını Kürtlere yaptığımızı anlatıyordu kitabında. Ama kitabın içindeki görüşlerden dolayı değil, Kürt kelimesini kullandığı için yargılandı. Öyle ya, Kürt diye bir şey yoktu. Onlar dağ Türkleriydiler. Kurumuş karların üstünde yürürken çıkan kart kurt sesleri nedeniyle öyle denmişti onlara. Ve her nedense dilleri olan Türkçeyi unutup ne olduğu anlaşılmayan bir dil konuşmaya <laughs> başlamışlardı. Ne gülüyorsunuz? Bütün bunları ben uydurmadım. Devlet uydurdu. Adının başında profesör falan gibi unvanlar taşıyan birileri de sipariş üzerine teoriler imal ettiler utanmadan. O günler en az 25 yıl geride kaldı. Artık Türklere Türk, Kürtlere Kürt deniyor çok şükür. Ama Kürdistan kelimesi hala can yakmaya devam ediyor. Sayın bayanlar baylar, üzerinde yaşadığımız, biz olmadan önce de var olan ve biz yok olup gidersek yine de var olmaya devam edecek dünyamızın parçalarını üstünde yaşayan kavimlere göre adlandırıyoruz. Üstünde Almanların yaşadığı coğrafyanın adı Almanya. Türklerin yaşadığı yerin adı Türkiye. Hintlilerin yaşadığı yer Hindistan, Kürtlerin yaşadığı yerleri ise Kürdistan denir. <laughs> Pardon, pardon, pardon. Sonuncusunu diyemiyoruz. Yasak. Muhterem hanımefendiler ve beyefendiler. Kürtler bu topraklarda en az milattan önce 3000 yılından bu yana yaşıyorlar. Kuzey bölgelerde Ermenilerle yan yana. Zaman zaman birinin, zaman zaman ötekinin egemenliği öne çıksa da. Haçlılara karşı direnen ve Kudüs'ü ele geçiren Selahaddin Eyyubi'yi de örnek gösteriyorlar. Türkler tam 16 devlet kurmuş, Kürtler kuramamış diyenlere karşı Kürtler. Zaten Türklerin buraya gelişi olarak devletimizin resmi kabulü 1071 Malazgirt Savaşı ile başlıyor. Yani milattan önce 3000, sonra da 1000 küsur, 4000 küsur yıldır buralarda yaşıyorlar. Sonra dağdaki gelip bağdakini mi kovuyor? <laughs> Önce Selçuklular, sonra Osmanlılar dokunmuyor kimsenin diline, dinine, vergini öde, savaş olunca asker yolla, gerisine ne yaparsan yap. Onlar da babadan, dededen gördükleri şekilde yaşayıp gidiyorlar işte. Ama ve lakin 19. yüzyılın sonları ve 20. yüzyılın başları ulus devletler çağı. İmparatorluklar birbirini parçalamak için azınlıkları kışkırtmakta yarışıyorlar. Rus Çarlığı da Panislavizm, Slavların birliği ideali altında Ermenileri kışkırtıyor, bağımsız bir devlet kursunlar, Osmanlı İmparatorluğu'ndan kopsunlar diye.
Kimilerine göre Kızıl Sultan, Allah Allah, komünist miymiş? Kimilerine göre ise Ulu Hakan Abdülhamit Han ise iti ite kırdırmak üzere Kürtlerden Hamidiye alayları oluşturup Ermenilerin üstüne salıyor. Yağma gırla. Yetmiyor. Adına Birinci Dünya Savaşı denen paylaşım kavgası başladığında Türk milliyetçisi İttihat ve Terakki iktidarı önce Ermeni erkekleri askere alıp cepheye yolluyor. 24 Nisan 1915'te bu defa Ermeni aydınları topluyor ve savunmasız kalan kadın, çocuk ve ihtiyarları şimdi Suriye'deki Derzor'a yolluyor zorla. Yürüyerek yola koyulan bu perişan kafirler, tabii ziynetleri de yanlarında, kurda kuşa emanet. Kurtları ve kuşları bilemem ama yağmacı geleneklere sahip Kürt aşiretlerinin bu işte de kullanıldığına şüphe yok. Kurtuluş Savaşı'nın en aktif direnişlerinin buralarda başlaması da tesadüf olmasa gerek. Öyle ya, Ermeniler geri gelirse mallarını, mülklerini geri alacak. Yetmedi, intikam da alacak. Öyleyse arş yiğitler vatan imdadına. 1876 Osmanlı Meclisi'nde de vardı Kürdistan ve Lazistan milletvekilleri. 1920 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de Kürdistan'ı tabii ki Diyap Ağa gibi ağalar temsil ediyordu. Marabaları <laughs> çek değildi ya. Ve buyurun efendim, 1921 tarihli bir belge. Türkiye Büyük Millet Meclisi gizli celse zabıtları sonradan İş Bankası tarafından yeni harflerle basılmış. İnanmayan Türkiye Büyük Millet Meclisi kütüphanesinden ulaşabilir. Şöyle başlıyor. Kürdistan hakkındaki Büyük Millet Meclisi Vekiller Heyeti'nin El Cezire Cephesi Komutanlığı'na talimatıdır. Bu belgede tam 5 kez Kürt ve 5 kez de Kürdistan sözcüğü geçiyor. İmzada gördüğünüz gibi. Hey savcılar, hakimler uyumayın. Ülkemizin bölünmez bütünlüğü gitti gidiyor. Her kim ise bu Mustafa Kemal tez haddi bildirile. Of of. Hadi buraya kadar gelmişken üşenmeyip bir de bu emrin içeriğine bakalım mı? Ne diyor bu emir? Ey El Cezire Cephesi Komutanı, senin görevin Fransızların bölgesinde, bugünkü Suriye'de, Kürtlerle Fransızlar ve İngiliz bölgesinde, bugünkü Irak, Kürtlerle İngilizler arasında silahlı çatışmalar çıkarmak. Öyle ki artık bir daha yayına gelemesinler. Ve Kürtler günü geldiğinde Türkiye Büyük Millet Meclisi yönetiminde mutlu olduklarını söylesinler. Zaten ulusların kendi kaderini tayin hakkı bizim de benimsediğimiz bir ilkedir. Eşit de inanma. Ama tarihi olayları ve kişileri kendi zamanlarındaki koşullarla değerlendirmeliyiz. Bugünkü idrakimizde değil. Sevgili Atatürkçüler, lütfen siz de öyle bakın, öyle değerlendirin. Mustafa Kemal, ülkemizin kaderini değiştiren, onu orta çağ karanlıklarından çağdaş uygarlıklar düzeyine taşımaya uğraşan bir lider. Ama sonunda bir asker. Askerin yalın mantığı, bir tehdit varsa yok edilmelidir'e dayanır. O tehdidi doğuran nedenlerin ortaya çıkarılıp çözümlenmesi filan falan iş uzatan fuzuli şeylerdir. Bu nedenle de İttihat ve Terakki'ye karşı olmakla birlikte onun Ermenilere yaptıklarının üstü örtüldü.
1925'te Şark Islahat Planı'yla Kürtlere asimilasyon dayatıldı. 1937-38 Dersim katliamları yaşandı. O sağken ve hiçbir şey onun bilgisi dışında değilken. Tarih neyse odur. Kendi tercihlerimize göre eğip bükmeye kalkmak sonunda kendimizle alay etmeye varıyor. Yapmayalım.